Kıymetli arkadaşlar merhaba. İlk sorumuz bir iletkenin direnci niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Bir iletkenin direnci arkadaşlar R eşittir Rho çarpı L bölü A veya L bölü S yardımıyla bulunur. İkisi de kullanılabiliyor. Rho öz dirençtir yani cinsine, L boyuna, A da kesit alanına bağlı ve burada iletkenin uzunluğuna bağlı mı? Bağlı. İletkenin kesit alanına bağlı mı? A'ya bağlı. İletkenin cinsine yani Rho'suna bağlı mı? Bağlı. Hepsine bağlı olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Bir iletkenin elektriksel direnci ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Bir iletkenin akıma karşı gösterdiği zorluğa elektriksel direnç denir. Evet, direncin tarifi zaten elektronların hareketlerine karşı iletkenlerin göstermiş olduğu zorluk derecesi. 2. Kesit alanı ve uzunluğu eşit olan bütün iletkenlerin dirençleri birbirlerine eşittir. Arkadaşlar direnci biz R'yi Rho çarpı L bölü A yardımıyla buluyoruz. Bakın kesit alanı ve uzunluğu eşit demiş. Yani alanla uzunluğu eşit olduğunda bütün iletkenlerin dirençleri aynı mı olacak? Hayır. Çünkü rho dediğimiz öz direnç. Yani bir tanesini altından, bir tanesini bakırdan, bir tanesini gümüşten yaptığımızda dirençleri eşit mi olur? Hayır. Olmaz. Çünkü buradaki iletkenin cinsine de bağlıdır. Bu ifademiz yanlış. 3. SI birimi ohm'dur. Arkadaşlar direncin birimi ohm'dur. Direncin birimi ohm. Sembol olarak da şu şekilde sembolle gösterilir. Yani bu ifademiz de doğru olduğu için cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı maddeden yapılmış XYZ iletkenlerinin boyları ve kesit alanları şekildeki gibidir. XYZ iletkenlerin dirençleri sırasıyla Rx, Ry, Rz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iletkenlerin aynı maddeden yapıldığı belirtiliyor. Direnci bulunurken R eşittir Rho çarpı L bölü A yardımıyla bulunuyordu. O halde her birisi için Rho L bölü A'larını yazmaya çalışacağım. X direnci için, Y direnci için, Z direnci için bunları tek tek yazıyorum. Tabi aynı maddeden yapıldığı için Rho'ları yani öz dirençleri aynı. Rho'ları yazdım. Sonra L'lerine baktığımızda 2L, 2L, L şeklinde verilmiş. 2L, 2L ve L şeklinde yazıyorum. Üçüncüsünde kesit alanına bakarsak 3S, 2S, S şeklinde yazılmış. 3S, 2S, S dediğimizde matematiksel bir çıkarıma girdiğimizde buna 2 bölü 3 R dersem buna 1. Buna da arkadaşlar 1 demiş olacağım. O halde baktığımızda X'in direncinin en küçük Y ve Z'nin eşit olduğunu görüyoruz. RY ile RZ birbirlerine eşit. X ise bunlardan küçük. O halde arkadaşlar cevap Y, Z'ye eşit, X küçük, yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı.
X, Y, Z maddelerin öz dirençleri, boyları ve kesit alanları tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada yorumlarda dirençler arasındaki yorumlar soruluyor. Direnç bulunurken R eşittir Rho çarpı L bölü S yardımıyla veya A yardımıyla bulunur. Rho ile L'yi çarpacağım, kesit alana böleceğim. O zaman bunları çarpıyorum arkadaşlar. Sonra da kesit alanlara bölüyorum. Bakın 6 Rho L bölü S, buna 6R diyelim. Yine burası da 6 Rho L bölü 2S dediğimizde buna 3R demiş oluyoruz. Bu da 12 Rho L bölü 2S'ten dolayı buna da yine 6 Rho L bölü S olduğu için 6R demiş olacağım. Şimdi yorumlara başlayalım. 1. X iletkenin direnci Z'nin x'ine eşit mi? Doğru. Z iletkenin direnci Y'nin x'inden büyük mü? Doğru. X iletkenin direnci Y'nin x'inden büyük mü? Doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği doğru. Öz dirençleri aynı olan X, Y, Z iletkenlerin boyları ve kesit alanları aşağıdaki tabloda verilmiştir. X, Y, Z iletkenlerin dirençleri sırasıyla Rx, R, R, Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar öz dirençleri aynı olan maddelerden bahsediliyor ve direnç bulunurken Rho L bölü S yardımıyla buluyorduk. O zaman öz dirençleri aynı olduğu için boylarını kesit alanlarına böldüğümüzde kıyaslama yapabiliriz. O halde burada boylarını kesit alana bölüyorum. Rho'ları aynı olduğundan dolayı rho'ları da şuraya yazarsam bu rho L bölü 6A yani R bölü 6 diyelim bunun direncine. 2 rho L bölü 3A 2 bölü 3R olmuş oldu bu da. Yine bu da 3 rho L bölü 2A'dan 3R bölü 2 demiş olduk. Yani 1 bölü 6, 2 bölü 3, 3 bölü 2 şeklinde. O halde Z'nin direncinin burada en büyük, sonra arkadaşlar Y'nin direncinin en küçük direncinde X'e ait olduğunu görürüz. Z, Y, X şeklinde doğru cevap A seçeneği olur deriz. Aynı maddeden yapılmış silindir şeklindeki X, Y, Z iletkenlerin yarıçapları ve uzunlukları şekildeki gibidir. X, Y, Z iletkenlerin dirençleri sırasıyla Rx, Ry, Rz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dirençler sorulduğu için yine direncimizi Rho L bölü S yardımıyla veya A yardımıyla buluyoruz. O halde burada verilen ifadeleri yerlerine yazmaya çalışacağım. Aynı maddeden yapıldığı için rho'ları aynı. O zaman her bir direnç için Rx, Ry ve Rz'yi tek tek burada bulmaya çalışacağım. Şimdi rho'ları aynı maddeden yapıldığı için rho diyorum. Rho'larını yazdım. Sonra L'lerimize baktığımızda L, L, 2L şeklinde L, L, 2L şeklinde verilmiş. Kesit alan. Şimdi burada silindir şeklinde bir iletkenimiz var. Buranın kesit alanı arkadaşlar daire şeklinde olduğu için pi çarpı r'nin karesi. Yani ben buna pi çarpı r'nin karesi dedim. Yine burası pi çarpı 2r'nin karesi 4 pi r kare yapıyor. Bakın 2 pi r kare gibi düşünmeyin. Genelde burada çok hata yapılıyor. Buraya s dersek bu 4s oluyor arkadaşlar. Özellikle buna dikkat edin. O halde 4 pi r kare demiş olacağız kesit alanına. Yine bunların yarıçapı 2r olduğu için kesit alanı 4 pi r kare olduğundan dolayı 4 pi r kare yazarsak birincisine r dersem arkadaşlar ikincisi r bölü 4, üçüncüsünde r bölü 2 şiddetinde bir direnci olmuş olur. En büyük direnç x'e ait, sonra arkadaşlar z'ye ait, sonra da y'ye ait şeklinde çıkar. X, Z, Y şeklinde, X, Z, Y şeklinde cevap E seçeneği doğrudur deriz. Yarıçapı R, uzunluğu L olan şekil 1'deki silindir şeklindeki iletkenin direnci R1, iletken şekil 2'deki gibi tam ortasından katlandığında direnci R2 oluyor. Buna göre R1 bölü R2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birincisine baktığımızda direncimiz R1 eşittir Rho çarpı L'si L bölü kesit alanına baktığımızda pi r kare olmuş oldu. O zaman buna pi r kare şeklinde yazalım. Şimdi ikincisine bakarsak da arkadaşlar ikincisinde Rho'muz aynı madde ortadan ikiye bölünmüş sadece. L'miz yarıya indi. L bölü 2 oldu. Kesit alana baktığımızda pi r kare pi r kare burası da 2 pi r kare yapmış oluyor. Buradan gelecek elektronlar sağ tarafa doğru giderken pi r kare pi r kare 2 pi r kare bir kesitte hareket etmiş olacaklar. Yani yukarıdakine ben R dediğimde arkadaşlar direnç olarak aşağıdakine de R bölü 4 demiş olurum. Bana R1 bölü R2 oranı sorulduğu için R'nin R bölü 4 oranı karşımıza 4 bilgisini verir ve buradan da cevap E seçeneği doğrudur deriz. Öz dirençleri Rho K ve Rho L olan K ve L iletkenlerin kesit alanı ve boyları şekildeki gibidir. K ve L iletkenlerin dirençleri eşit olduğuna göre Rho K bölü Rho L oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar direnci Rho L bölü A veya S yardımıyla buluyoruz. O halde birincisinin direnci ile ikincisinin direncinin birbirlerine eşit olduğu bilgisi verilmiş. Eşitliyorum. Rho'lardan başlayalım. Rho K çarpı L'si 2L bölü kesit alan A şeklinde veriliyor. İkincisine baktığımızda Rho'su Rho L çarpı boyu L bölü kesit alanı da 2A olarak verilmiş. Buradan arkadaşlar Rho K bölü Rho L oranı çektiğimizde karşımıza 1 bölü 4 çıkar ve cevabımız B seçeneği doğru olur.
Boyutları 4A, 2A, A olan dikdörtgenler prizması şeklindeki iletkenin KL uçları arasındaki direnç büyüklüğü RKL, MN uçları arasındaki direnç büyüklüğü RMN'dir. Buna göre RKL bölü RMN oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi KL uçları arasındaki direnç sorulduğunda bakın sanki K'dan bir akım gelmiş L'den çıkacakmış gibi düşündüğümüzde burada Rho'su zaten aynı madde olduğundan dolayı her iki durumda Rho'suna Rho diyorum. L'sine baktığımızda arkadaşlar K'dan L'ye giderken bakın şu kadar uzunluk gittiğimiz için 4A uzunluğunu yazdım. Boyu 4A olmuş oldu. Kesit alanına baktığımızda arkadaşlar K'dan L'ye giderken karşılaştığı kesit alan burası arkadaşlar. Bakın şu kesit alanla karşılaşarak yüklerimiz hareket etmiş oluyorlar. O zaman bu alanda arkadaşlar burası A, burası da 2A olduğu için 2A karelik 2A karelik bir alan oldu. Buraya 2A kare dedim. Şimdi MN için konuştuğumuzda RMN dersem buna M'den N'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, Rho'muza Rho öz direncine. Boyuna baktığımızda L'ye, M'den N'ye giderken bakın bu boyu yani 2A'lık boyu kullanmış oluyorum. A'mız yani boyumuz 2A. Kesit alanı olarak baktığımızda M'den N'ye giderken elektron şu bölgelik kesit alanda ilerlemiş oluyor. Yani kesit alanımız arkadaşlar 4A ile A'nın çarpımı 4A karelik bir alanda kesitte ilerlemiş olacak. O halde birincisine direncine 2R dersem alttaki dirençte R bölü 2 şiddetinde çıkmış olur. Bana RKL bölü RMN oranı sorulduğu için 2'nin 1 bölü 2'ye oranı karşıma 4 olarak çıkar. Ve cevap da buradan D seçeneği doğru olur deriz. Aşağıdaki tabloda bazı iletkenlerin 20 santigrat derecedeki öz direnç değerleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Altının elektriksel iletkenliği bakır ve gümüşe göre daha büyüktür. Arkadaşlar direnç dediğimizde direnç elektronların hareketlerine karşı gösterilen bir zorluk derecesi. Rho L bölü S ile bulunuyor. Şimdi direnci büyük olanın haliyle akımı küçük olmuş oluyor. Yani elektrona daha fazla direnç gösterirse akım küçük olmuş olur. O zaman arkadaşlar öz direnci büyük olanın direnci büyük oluyor. Direnci büyük olanın da haliyle akımı küçük olmuş oluyor. O zaman elektriksel iletkenliği, altın elektriksel iletkenliği bakır ve gümüşe göre daha büyüktür demiş. Bakın altının öz direnci fazla, yani direnci büyük. Altının direnci büyükse arkadaşlar elektriksel iletkenliği küçüktür. Yani bu yargımız yanlış.
2. Kesit alanı ve uzunlukları eşit silindir şeklindeki bakır ve gümüş tellerden gümüş telin direnci daha büyük küçüktür. Evet, gümüş telin direncine baktığımızda arkadaşlar gümüşün öz direnci küçük olduğu için zaten kalınlığı ve boyların eşit olduğu bilgisini verdiği için öz dirençlerine bakmış olacağım. Öz direnci büyük olanın direnci de büyük olmuş olacak. O zaman arkadaşlar bakır ve gümüş tellerden gümüş telin direnci daha büyüktür, daha küçüktür diyor. Evet, öz direnci küçük olduğu için direnci küçük olmuş olacak. Bu doğru. Bakır, gümüş ve altından en iyi iletken gümüştür. Arkadaşlar öz direnci en küçük olduğu için haliyle arkadaşlar gümüşün en iyi iletken olduğunu bunlar arasında söyleyebiliyoruz. Genelde halk arasında da haliyle yanlış bir bilgi var arkadaşlar. En iyi iletken altın, sonra bakır, sonra gümüş şeklinde diye düşünüyorlar. Ama tam tersi arkadaşlar. En iyi iletken gümüş. Sonra arkadaşlar bakır, en küçük de bu üç arasında tabii en küçük olan da altın olmuş oluyor. Hatta şöyle derler işte altın aslında en iyi iletken ama kablolarda altın kullanılırsa insanlar kabloları çalar şeklinde düşünüyor. Ama altın kullanılmasının sebebi başka arkadaşlar. Hem paslanma özelliği az hem de daha dayanıklı diğerlerine göre daha sert yani. Ondan dolayı da bazı cihazlarda altınla karşılaşmamızın sebebi çok iyi bir iletken olmasından dolayı değil, başka özelliklerinin daha baskın gelmesinden dolayı kullanılıyor. Onun için de doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Öz dirençleri aynı olan X, Y, Z iletkenlerin boyları ve kesit alanları ile ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Y iletkenin direnci en büyüktür. Arkadaşlar direnci bulurken Rho L bölü S veya A yardımıyla buluyoruz. Öz dirençleri aynı dediği için bunların Rho'larını da hemen yanına yazdığımızda Rho L bölü S dersek bakın buna R bölü 2 dediğimizde bunu arkadaşlar 3 Rho L bölü A olduğu için 3R demiş olacağım. Bu da 2 Rho L bölü 2A'dan R olmuş olacak. Y iletkenin direnci en büyüktür. Doğru çıktı. Z iletkenin kesit alanı artılırsa direnci X'in direncine eşit olabilir. Bakın Z iletkeninin kesit alanını artırıyoruz. Kesit alanı artırırsak yani bunu büyüttüğümüzde arkadaşlar birden küçük bir değer elde etmiş oluruz. O zaman X'e eşit olabilir mi? Evet, 1 bölü 2 olduğu için eşit olabilir. Olabilir dediği için doğru. Y direncinin boyu kısaltılırsa, Y direncine bakın arkadaşlar 3L boyunda kısaltırsak direnci azalmış olacak. Z direncine eşit olabilir mi? Evet, 3R'yi azalttığımızda Z'ye yani R direncine eşit olabilir. Olabilir. O halde bu olabilir dediği için bu da doğru. Cevabımız hepsi doğrudur diyeceğiz.